Sevgili dostlar, değişik bir döneme giriyoruz. Umarım sezonumuz bir an evvel bu Covid belasından kurtulur ve maçları eski zevkini verecek kadar tatlı bir hale gelir. Bu defa alınan önlemler çerçevesinde sizlerle yüz yüze bir araya gelemedik ama yine de bu durumun iletişimimize engel olmasını istemedik. 2020-21 sezonu hazırlıklarını sağlık konusunda gerekli önlemleri alarak hız kesmeden sürdürüyoruz. Bu sezon genç ve dinamik yapımızı daha da güçlendirecek bir kadro oluşturduk. Kadromuza yerli ve yabancı yeni oyuncular kattık ve geçtiğimiz sezonda başka takımlarda tecrübe kazanarak kulübümüze dönen genç oyuncularımız da oldu. Yeni sezonda takımımızın kaptanları Tika'mız ve Simge'miz, yani Tijana Boskovic ve Simge Aköz olacak. Enerjisi yüksek, uyumlu ve kuvvetli bir takım oluşturduğumuzu düşünüyorum. Her sene olduğu gibi bu sezonda bütün kupalara talibiz. Sadece Türkiye'de değil, Avrupa ve dünyada da adımızdan söz ettireceğimiz başarıları elde etmeyi umuyorum. Tekrar bizim kuşağımızda bütün dünyanın ilk defa yaşadığı pandemiden bir an evvel kurtulup sağlıklı bir ortam içinde sezonumuzu geçirmeyi içtenlikle diler, tüm takımlara da başarılar dilerim.